Uyanmadın mı daha? Şişt. İşe geç kalacaksın ama. <sighs> Beni bırakıp gidemiyorsun tabii, biliyorum. Şişt.
Haklısın. Seni bir türlü bırakamıyorum sevgilim. Yani işi de salladık. Ne oldu? Yani sinirli gördüm seni. Yoksa uykunu alamadın mı?
Senin ne işin var lan burada?
Benim burada ne işim var? Hı, düşünelim. Yani sonuçta yenge de kayıplarda. Yoksa ona bir şey mi oldu?
Seni öldürürüm Sayar.
Sakin ol. Kısa bir şey yapmadık. Beş dakika evvel çıktı. Hatta sana bir not bıraktı. Nerede o? Cebime koydum. Bakalım notta ne yazıyormuş? Tatlım ben çıkıyorum. Hı. Mehmet aradı sabahın köründe. Seni çok öpüyorum. Akşama evde görüşürüz. Vay. İlginç. Hmm.
Ve şimdi ne olacak peki?
Sence?
Bir şey ispatlayamayacağına göre.
Doğru ya. Tüh ya. Yani bir kafam çalışsa. Yani ne güzel buraya gizli kameralar falan koydururdum. Ama yani sonuçta o kadar da adi değilim. Yoksa... Ama diyelim o kadar adiyim. Yani sonuçta birilerine para yedirmek lazım. Belki buraya geldik gizlice birkaç yere kamera kurduk. Hı. Yok. Merak etme. O kadar adi değilim. Rahat ol. Neyse. Ama bir dakika. Gerçekten ya kurduysam? Ha? <laughs> Yok yok yapma düşünüyorsun. Al. Bu da sende kalsın. Al al. Heh. Bir de. <clears throat> Bundan sonra artık benimle uğraşmayacaksın.
Bunun için biraz geç kalmadın mı?
Ee, ya bence kalmadım.
Hmm. Yani bireysel oynuyor olsam neyse de haklıydın tabii. Ama ben bireysel oynamadım arkadaşım. Pası başkasına attım.
Ne demek o?
Yani şu demek, top bana geldi. Sayı yapacaktım ki centilmenliğim tuttu. Hemen pası Zeynep'e attım. Yani Zeynep şu aralar Melis'le konuşuyor olsa gerek. Yani sen benimle vakit kaybetmek yerine istersen git Zeynep'i bul. Atarlı. Hı? Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.